Evet çocuklar, şimdi paralarımız konusuyla ilgili problem çözme zamanı. Evet, bakalım problemimizde ne soruyor bize? Mustafa ve Gülce para biriktirip zeka oyunu almaya karar verdiler. Mustafa 54 lira, Gülce 38 lira biriktirebildi. Almak istedikleri zeka oyunu 72 lira olduğuna göre Mustafa ve Gülce'nin kaç lirası artar? Buradan ne anlıyoruz? Mustafa ve Gülce paralarını birleştiriyorlar ve 72'den daha fazla bir paraları oluyor. Çünkü bize kaç liraları artar diyor o parayla gidip zeka oyunu aldıklarında. Bakalım. Öncelikle neyi bulmam gerekir benim? Mustafa ve Gülce paralarını birleştirdiklerinde ne kadarları oldu? Bunu bulmam gerekir. Mustafa'nın 54 lirası, Gülce'nin 38 lirası birleştiğinde bakalım kaç liraları oluyor? 8, 4 daha. 9, 10, 11, 12. 12'nin ikisi elde var 1. 5, 3 daha 8. 1 de elde 9. 92 liraları var. Bu 92 lirayla ne yapmak istiyorlar? Zeka oyunu almak istiyorlar. Peki almak istedikleri zeka oyunu ne kadar? 72 lira. O zaman 92 liranın içinden 72'yi ayırıp satıcıya verecekler. Öyle değil mi? 92'nin içinden 72'yi ayırmak, alıp çıkarmak demek hangi işlemdir? Çıkarma işlemidir. 92'nin içinden 72 lirayı çıkarmam lazım. Geriye ne kadar param kaldığını bulmam için. 2'den 2 çıktı 0, 9'dan 7 çıktı 2. Evet, 20 lira kaldı. Peki neyi soruyor bize? Bunu mu soruyor? Bakalım, soruya dönelim. Mustafa ve Gülce'nin kaç lirası artar? Evet, artan paraları burada işte. Bu kadar basitti sorumuz. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Ama önce burayı temizleyelim. Diğer sorumuzu karıştırmasın. Geçtik. Yağmur kumbarasına 2 hafta boyunca her gün harçlığından artırdığı 3'er lirayı koydu. Yağmur kumbarasına haftanın başında 3 lira, ertesi gün bir daha 3 lira, ertesi gün bir daha 3 lira. Her artırdığı 3 lirasını her gün 2 hafta boyunca kumbarasına koymuş. Dedesi de kumbarasına koyması için 50 lira vermiş. Dedeler hep cömerttir zaten.
50 lira vermiş. Yağmur'un kumbarasında kaç lira oldu diye soruyor. Şimdi Yağmur kaç gün boyunca 3'er lira atmış o kumbaraya, onu bulmam lazım. Yağmur 2 hafta boyunca atmış. 2 hafta boyunca her gün atmış. Peki ben 2 haftanın kaç gün olduğunu bulabilir miyim? Evet. Nasıl bulabilirim? Bir haftanın 7 gün olduğu bilgisini bildiğim için çok kolay bir şekilde bulabilirim. Bir hafta 7 gün. O zaman 2 hafta 2 tane 7 eder. 2 tane 7 ya da 7 tane 2. Bunun cevabını ritmik sayma yaparak ve de çarpım tablosunu ezberleyenler hemen söylemişlerdir. 14. Evet, 14 gün boyunca kumbarasına her gün 3 lira koymuş. 14 gün boyunca 3 lira koyduğuna göre 14 tane 3. Hemen bulalım. 3 kere 4 12. 12'nin ikisi elde var 1. Bakın önce bununla çarptım. Şimdi bununla çarpacağım. Elde var 1. 3 kere 1 3. 1 de elde 4. Evet, 14 gün boyunca 3'er lira koyduğuna göre 14 tane 3 koymuş. 3 lira koymuş. 14 tane 3 lira da neye eşitmiş? 42 liraya eşitmiş. Yağmur kumbarasına 42 lira koymuş 2 hafta boyunca. Bitti mi? Hayır, kumbarada bir şey daha var. Ne var? Cömert dedenin verdiği 50 lira var. Evet, 50 lira ve 42 lira kumbaranın içinde şu anda. Toplayalım bakalım kumbarasında Yağmur'un kaç lirası olmuş? 2 0 daha 2, 4, 5 daha 9. Evet, Yağmur'un kumbarasında 92 lirası olmuş. Dedesinin verdiği ve 2 hafta boyunca her gün 3'er lira koyarak kendi elde ettiği 42 lirasıyla dedesinin verdiği 50 lirasını topladık. 92 liraya ulaştık. Cevabımız 92 olmalıydı. Bir sonraki sorumuza geçeceğiz. Evet. Arda babasının verdiği 10 lira ile markete gitti. 50 kuruşluk şekerlemelerden 2 tane, 3 liralık gofretlerden 1 tane, 2 liralık balonlardan 2 tane aldığına göre geriye kaç lirası kaldı? Bakalım. Şimdi 10 liradan daha az bir para tutmuş ki bunlar, geriye kaç lirası kaldı diye soruyor. Bakıyoruz. 50 kuruşluk şekerlemelerden 2 tane almış. 2 tane 50 kuruş ne ediyordu çocuklar?
100 kuruş demeyelim artık. 2 tane 50 kuruş. Bakıyorum. 0, 0, 5, 5 daha 10. 100 kuruş demeyelim artık. Ne diyelim onun yerine? 1 lira diyelim. Çünkü 100 kuruşun 1 liraya eşit olduğunu biliyorum. Devam edelim. Şimdi şekerlemelere verdiği para neymiş? Şekerleme yazayım. Benim kafamı karıştırmasın. Bu 1 lira neydi demeyeyim sonra. Şekerlemelere 1 lira vermiş. 3 liralık gofretlerden de bir tane almış. Bir tane 3 verecek o zaman, öyle değil mi? Bir tane 3 lira verecek. 1 kere 3, 3. 3 lira gofrete verdiği para. Devam ediyorum. 2 liralık balonlardan da 2 tane almış. O zaman 2 tane 2 lira verecek. 2 kere 2, 4. 4 lira da balonlara verecek. Şimdi 1 lira şekerlemeler tuttu. 3 lira gofret tuttu. Bir tane alıyor çünkü. 4 lira da balonlar tuttu. Peki bunların hepsi ne kadar tutuyor? Onu bulalım. 4, 3 ve 1 topladım. 4, 3 daha 7, 1 daha 8. 8 lira bütün masrafı. Öyle değil mi? 8 lira bütün masrafı. Peki Arda'nın ne kadarı vardı? 10 lirası vardı. 10 liranın içinden 8 lirayı çıkarıp satıcıya verecek. Peki 10 liranın içinden 8 lirayı çıkarıp satıcıya vermek demek hangi işlemi hatırlatıyor bize? Çıkarma işlemini hatırlatıyor. 10'dan 8'i çıkaralım. 10'dan 8 adım geriye gittiğimizde 2 lirası kalır. Evet. 2 lirası kalır. Şöyle bir göz gezdirelim. Arda'nın babasının verdiği 10 lira var. Onunla markete gidiyor. 50 kuruşluk şekerlemelerden 2 tane alıyor. 2 tane 50 kuruşun 1 lira ettiğini biliyorum artık. 1 lira şekerlemelere verecek. 3 liralık gofretlerden de bir tane alıyor. Bir tane 3 lira da 3 lira edecek. Gofrete de 3 lira verecek. 2 liralık balonlardan da 2 tane alıyor. O zaman 2 tane 2 lira da onlar için verecek ve 4 lira vermiş olacak. Balon, gofret ve şekerlemelerin toplamı 4, 3, 1 toplayınca 8 lira. Bütün masrafı 8 lira tuttu. Ne yapacak? Elinde diyelim ki babası 10 lira vermiş, yani şu kırmızı, pembe 10 lirayı vermiş babası. Onu satıcıya verdi. Satıcı onun içinden ne kadarını çıkarıp almak zorunda? 8 lirasını. Çünkü bütün masrafı 8 lira tutmuş. 8 lirasını alacak ki o 10 liranın ona para üstü vermesi gerekiyor. Çünkü masrafı 10 lira değil, 8 lira. 10'dan 8'i çıkardığında da satıcının 2 lira ona geriye vermesi gerektiğini bulduk. Yani Arda'nın 2 lirası var elinde, 2 lirasıyla eve dönecek. Tabii bir de aldığı şekerleme, gofret ve balonlarla birlikte. Evet, silelim ve diğer sorumuza geçelim.
Anlıyorsunuzdur inşallah çocuklar. Anlamayanlar videoları tekrar izlesin lütfen. Geçtik. Ceren tanesi 25 kuruş olan cikletlerden 3 tane aldı. Satıcıya ödeme yaptıktan sonra 3 lira 25 kuruşu kaldığına göre Ceren'in kaç lirası vardı? Bu kez elinde kalanı bize söylemiş. İlk başta markete kaç lirayla gittiğini soruyor. Şimdi cikletleri görüyoruz. Her biri kaç kuruşmuş? 25 kuruş, 25 kuruş, 25 kuruş. Kuruş yazalım. Evet. 3 tane 25'im var. Bulalım bakalım 3 tane 25'i. 5 kere 3, 15. Elde var 1. Bakın önce bununla sonra bununla çarpıyorum. 3 kere 2 6. 1 de elde 7. 75 kuruş. Evet, cikletler 75 kuruş tutmuş. Yani satıcıya ödeme 75 kuruşluk bir ödeme yapacak. Satıcı ona ne kadar vermiş? Elinde 3 lira 25 kuruşu kalmış. Şimdi çocuklar 3 lira 25 kuruşu ve 75 kuruşu daha varmış. Yani 3 lira 25 kuruşun üstüne harcama yapmadan önce 75 kuruşu daha varmış bunlarla birlikte. İlk baştaki parasını soruyor bize. O yüzden böyle düşünmeliyiz. 3 lira 25 kuruşla 75 kuruşu toplamamız gerek. 3 lirayı hiç karıştırmayalım. Burada dursun. Bakın bu da kuruş, bu da kuruş. Şu kuruşları bir toplayalım bakalım ne edecek. 75 kuruşla şuradaki 25 kuruşu birbirine ekleyin bakalım ne edecek. 5, 5 daha 10. 10'un sıfırı elde var 1. 7, 2 daha 9, 1 de elde 10. Yine kaç kuruşla karşı karşıyayım? Meşhur oldu artık 100 kuruşla. Peki 100 kuruş aslında ne demekti? 1 lira demekti. 100 kuruş 1 lira demekti. Burada da 3 lira var. O zaman bu 75 kuruşla 25'i toplayınca 1 liraya ulaştım. 3 lira da burada var. 3 lira, 1 lira daha. Ceren'in harcama yapmadan önce kaç lirası vardı? 4 lirası vardı. Bakıyorum tekrar. Cikletlerin tanesi 25 kuruşmuş. 25 kuruş, 25 kuruş, 25 kuruş. 3 tane ciklet almış. 25'te 3'ü çarptım ki 3 tane 25 kuruş kaç kuruş ediyor onu bulmak için. 75 kuruş çıktı. 75 kuruşla şunları toplarsam, elinde kalan 3 lira 25 kuruşu toplarsam ilk başta harcama yapmadan önce kaç lirası vardı bunu bulabilirim. Burada 25 kuruş görüyorum. Kuruşluk ve bir kuruşluk daha 75 kuruş. Kuruşları kendi arasını toplayayım. Bakayım ne kadar edecek, bunu bulmaya çalıştım aslında. Tesadüfen oradan yine meşhur 100 kuruş karşıma çıktı. 100 kuruş 1 liraya eşitti, bunu biliyordum. Bunu çok iyi öğrenmiştim. Neyi öğrenmişim? 100 kuruşun 1 lira ettiğini öğrenmişim. Bunu unutmuyoruz. 100 kuruş 1 liraya eşitti.
O zaman bu harcama yaptığı 75 kuruşta 25 kuruşu toplayınca 1 lira etti zaten. Bir de elimde 3 lira daha kalmış. Ceren'in elinde daha doğrusu. 3 lira 1 lira daha 4 lira Ceren'in harcama yapmadan önceki parasıymış. Cevabım 4 olmalıydı. Bunları da siliyorum ve diğer soruma geçiyorum. Geçtim. Deniz'in kumbarasından 2 tane 10 lira, 1 tane 50 lira. Bayağı zenginiz. Devam ediyorum. 3 tane 5 lira, 5 tane 1 lira, 3 tane 50 kuruş, 2 tane 25 kuruş çıkmıştır. Oo, bayağı bir karışık, çok güzel, tam benlik bir soru. Evet, hemen başlıyorum. Deniz'in kumbarasından 2 tane 10 lira çıkmış çocuklar. Hemen 2 tane, daha doğrusu onu üste yazarsam daha güzel bir işlem olur. 2 tane 10 ne eder? 20 eder. 20 lira. Birinci adımımı buldum. 2 tane 10 lira ne ediyormuş? 20 lira ediyormuş. 20 lira, bakın kuruş yazmayalım, lira yazalım kafamız karışmasın. Bir tane 50 lira. Bir tane 50 lira zaten ne eder çocuklar? Bir tane 50 lira, çarpmamıza bile gerek yok. Bir tane 50 lira 50 lira eder. Bu da 50 lira. Devam ediyorum. 3 tane 5 lira. 3 tane 5 lira. 3 tane 5, 15 lira eder. 3 tane 5 say hemen. 5, 10, 15. 15 lira. Bunu da buldum. 15 lira. Devamı var. Geliyor. 5 tane 1 lira. 5 tane 1 lira ne eder çocuklar? 5 lira eder. Bunu da buldum. 5 lira. Hop yazdım buraya 5 lira. Burada da var zaten. 3 tane 50 kuruş. Tamam. Hemen 50 çarpı 3 bulayım. 3 kere 0, 0. 3 kere 5, 15. 50 kuruş ama unutmayalım. Peki. Bunu da buldum. 150 kuruş etti burası. Şurada biraz kafanız karışmış olabilir. Birazdan netleşecek. Bekleyin. 2 tane 25 kuruş çıkmış. Tamam. 25'e de 2'yi çarpayım. Hemen 2 tane 25 kuruşun kaç kuruş olduğunu bulayım. 5 kere 2 10. Elde var 1. 2 kere 2 4. 1 de elde 5. 50 kuruş etti. Şurası da 50 kuruş etti. Şimdi bunların hepsini yazıp toplayayım diyemem. Neden diyemem? Çünkü birimleri aynı değil. Burada 1, 2, 3, 4 tane lira olan birimim var. 2 tane de kuruş olan birimim var. Kuruşları kendi arasında toplamalısın. Hemen burada kuruşları kendi arasında toplayacağım. 150 ile 50'yi toplayacağım. 0, 0 daha 0, 5, 5 daha 10. Elde var 1. 1, 1 daha 2. 200 kuruş etti.
Şimdi 200 kuruş liraya çevrilebilir mi? Yani bunlarla toplayabilir miyim? Bunu düşüneceğim. 200 kuruşun içinde 2 tane 100 kuruş vardır. Bakın 2 tane 100 200 eder zaten. 200 kuruş o zaman bu durumda şuraya yazayım. 200 kuruşun içinde 2 tane 100 kuruş olduğuna göre bir 100 kuruş neye eşitti? 1 liraya eşitti. Bir 100 kuruş 1 liraya eşitse 2 tane 100 kuruş 1 lira bu, 1 lira da bu 2 liraya eşittir. 200 kuruş 2 lira. Nasıl yaptık ya anlayamadım diyenler sakin olsun. 200'ü 100 100 olarak düşündüm. 100 ve 100 olarak düşündüm. Yani 2'ye ayırdım. 100 100 daha 200 eder ama ben bu 200'ü 100 100 olarak düşündüm. 100 kuruş 1 lira getirdi. Bu 100 kuruş da 1 lira getirdi. 1 lira 1 lira daha bana 2 lira getirdi. Artık bu kuruşları lira olarak bulabildim. Bu kuruşlar şu kadar işlem, bakın çocuklar şu kadar işlem 2 liracık getirdi bana. 2 liracık getirdi. Biraz garip oldu bu. Bu kadar işlem sonunda 2 liraya ulaşabildim. Peki diğer liralarım kaçtı? Alt alta yazıyorum şimdi. En büyüğünü buldum yazdım. 50. Sonra 20. Sonra 15. Sonra 5. Ve sonra bu kuruşlardan da 2 lira geldi. Topladım. Görünüyor mu orası? Evet. 5, 5 daha 10. 2 daha 12. Elde var 1. 5, 2 daha 7, 1 daha 8, 1 daha 9. 92 lira. Şuraya yazalım. 92 lira çıktı kumbaradan. Şöyle bir tekrar ediyoruz. Deniz'in kumbarasından 2 tane 10 lira çıkmış. 2 tane 10 lira bana 20 lira olarak geldi. Bir tane 50 lira çıkmış. Bir tane 50 lira zaten 50 liradır. Buraya yazdım. 3 tane 5 lira çıkmış. 3 tane 5 lira bana 15 lira olarak geldi. 5 tane 1 lira çıkmış. 5 tane 1 lira bana 5 lira olarak geldi. 3 tane 50 kuruş çıkmış. 3 tane 50 kuruş bana 150 kuruş olarak geldi. 2 tane 25 kuruş çıkmış. 2 tane 25 kuruş bana 50 kuruş olarak geldi. Kuruşları kendi arasında toplamaya başladım önce. Liraları da toplayabilirdin ama sonra bunları da bulup sonra tekrar toplaman gerekiyordu. Ben önce kuruşlar daha küçük olduğu için kuruşları kendi aralarında toplamaya karar verdim. Ne yaptım? 150 ile 50'yi topladım. 200 kuruşa ulaştım. 200 kuruşu iki tane ayrı 100 kuruş 100 kuruş olarak düşündüm. Çünkü 100 100 daha 200 eder zaten. 100 kuruş bana 1 lira getirdi. Diğer 100 kuruş da 1 lira getirdi. 1 1 daha bana 2 lira getirmiş oldu. Peki Diğer liralarla bu 2 lirayı toplayınca Deniz'in kumbarasındaki bütün parayı bulmuş olduk. 50 lira, 20 lira, 15 lira, 5 lira ve 2 lira. Bunları toplayınca 92 cevabına ulaştım ve Deniz'e yardımcı oldum. Deniz'in kumbarasında 92 lira var. Evet çocuklar, problemlerimiz burada sona erdi. Problemlerimizi tekrar izleyin. Aklınıza takılan bir şey varsa bana sorun. Size yaptığım, göndereceğim çalışmaları dikkatle yapın, yanlışsız yapın. Paralarımız konusunu çok iyi anlamanızı istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.